Sana bir şey söyleyeyim. Akıllı ol. Paranı gününde de sorun beni Pınar'da yaşatma. Bunları da uyma. Sen biliyordun bunlar ben bekle diyor. Bunlar çıksın biz gireceğiz. Gel dar geliyor oraya. Sen parayı geç. Geçti diyeyim ben onlara.
Ha.
Onlar da şimdi onlar yatırmayacağı için çullandırıyorlar etrafa. Akif akıllı ol ya. Şimdiye kadar yatırdık.
Tamam da ablacığım ben şimdi zapta gelecek.
Ha. Sen üç bin yedi yüz yatıracaksın, üç bin dört yüz yatıracaksın.
Evet. Ha.
O yedi bin lirayı çıkarıyor şimdi. Sen dur.
Tamam. Tamam da yatırayım önemli değil.
Ha.
Bende parasal yönden sıkıntı yok.
Ha. Bak ben de buraları yatıracağım.
Ama şimdi zapta gelse çık git dese ne yapacağım?
Ha. Bana sen parayı geç.
Gelecek.
En azından ben de onlardan paramı alayım. Geçti Akif diyeyim. O geçmedi biz de geçmeyelim diyor. Şimdiye kadar verdiler hindi onlar da.
E biz de veriyorduk şimdiye kadar. Bir şey demiyorduk.
Tamam o da veriyordu.
Ya ben ben ruhsat almadığım sürece ben burada.
Şimdi Akif öyle dedi diye bana bırak diyorum ya.
Tam al getir ben sana beş aylık vereyim, on aylık vereyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sıkıntı yok.
Onu yapacağız zaten.
Ben ruhsatı al gel, bak sabah da söyledim. Al gel beş aylık vereyim, on aylık vereyim diyorum. Ben yeter ki ruhsat.
Sana bir şey
Yarın bu zapta geldi çık git ben ne yapacağım burada?
Ben onlara hayır vereyim.
Sen ama para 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 geç diyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Para geçir de ha böyle olmaz ki.
Sana bir şey söyleyeyim. İçinde oturuyorsun.
E oturuyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim malımın mülkümün zararı ne? Sen akıllı ol. Taksidini öde. Beni Pınar'dan laf duyurma.
De, ben de diyorum ki tamam ödeyeyim diyorum sana, ben ödemem demiyorum.
Ama ruhsat almak için bunları yatırmak zorundayım işte bak ödemeler.
Ama ben ruhsat almam bir yere. Hangisi?
Buradan da var şimdi ödeme.
Ama bu şey
Buradan belki yedi, sekiz, on bin liraya çıkacak buradan.
e çıksın beraber gidelim yatıralım, sıkıntı değil.
Sen var ya, ama sen bak beni anlamıyorsun.
Ruhsatımı alayım, başka bir şey değil.
Öyle üç dört yüzle mi yıkılacaksın? Geç şu hesaba beni.
Allah Allah.
Bak Akif benim Pınar'la da.
Allah Allah. Ya üç bin lira beş bin lira peşinde değilim.
E tamam.
Değilim. Ben bak bir kafama koydum şey, ben bunu çözmeyene kadar ben bir şey yapmam. Elim kolum bağlı şu anda.
Ama Akif
Çok basit ya. Fotokopisini at WhatsApp'tan gideyim iki dakika alayım ruhsatımı. Sen de kurtul ben de kurtulayım.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yapamayacağım bir şeye önüne geçme.
Ya tam yap diyorum ben de.
Ha.
E, sen bak ben sen at WhatsApp'tan tapu ada parselini gideyim iki dakika alayım, sen de kurtul ben de kurtulayım.
Sen var ya,
Ben bunu istiyorum. Ada parselini versin ben gideyim ruhsatımı alayım. Belediye de o şekilde ada parselini ver dedi. Nerede oturuyorsun, nerede açmışsan bir ofis ver ada parselini.
bir şey söyleyeyim mi? Burası toplu geçiyor. Buranın oranınkını işçi tescil yapıyor adam. Bu parayı niye ödüyorum ben anla sen de. Onun için Akif akıllı ol. Benim eşim yirmi altı sene İngilizce öğretmenim şeycisi de. Ben de yirmi senedir maliyede.
E senin burada yerin yok mu?
Ha?
Yerin yok mu? Tapun yok mu?
Var.
E ver at WhatsApp'tan gideyim ben alayım.
Ama anlamıyorsun ya bütün ayrı ayrı istiyor. Ayrı ayrı.
Nasıl ayrı?
Onunkini ayrı, seninkini ayrı.
Ne fark etti?
Huzurumu bozmak istemiyorum değil mi kuzum? Sen bilirsin.
Allah Allah.
Bir şey demiyorum artık. Yoruldum çünkü. Siz bilirsiniz bak. Bir şey olmaz. Şunların kendini kır, gözüme gir. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Görünce kadını çekseydik. Yok abi.
Ne? Yok tehdit etmiyorum. Sen ne bugün evrak getirecektin bana. Ben yarın belediyede her şey hazırdı.
E tamam hazırsa ben de yarın boşum.
E ne yapacaksın?
Hadi bakalım.
Na, na, nasıl yapacağız bu çözümü? Bugün
Ne?
zapta pazı perşembe günü çık diyor, ne yapacaksın?
Ya ben benim evlamı. O senin sorunun alıp almaman. Hadi bakalım.
Tamam nasıl soruyor? Tapuyu olmadan ben nasıl ruhsat alacağım?
Sana ne diyorum ben, anlamıyor musun?
Ne?
Ben veririm yarın diyorum. Ondan sonra sen düşüneceksin. Kapat.
Ama bak ben sana bir şey, bugün getirmedin ya, ben kira mira vermiyorum sana bu saatten sonra.
Ne?
Bu dükkan içine de girmeyecek, seni sokmam.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Benim param var.
He.
İster yatırım ister yatırman. Sorun sizin. Alır. Seni karıştırma Ademgile. Hadi hoşça kal.
Ha sen bir yarın gel, görüşürüz.